Evet kralım selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Nasılsınız ağabeyim? Bugün yine balkondasın. Ee, bizim koyunlar nerede? Koyunlar nereye gitti?
Koyun yok.
Ya ıskılık öttürüyor mu? Ben dedim herhalde aşağıda bizim koyun var dedim.
Yok.
Ahırdan dedim koyunları çıkartıyor babam dedim herhalde.
Yok.
Şimdi dün akşam gittik akrabanda yemeğe yemeğe gidin. Keyifli miydi?
Oo. Ya, çok keyifli.
Harbiden mi? Oh.
Vallahi bana, bana ocaktan çıkmış kebap gibi geldi.
Vallahi çok güzeldi ya. Ben de kebap gibi hissettim ha. Tavuk değildi sanki o ya.
Vallahi. Ya o beni kandırdı diyecektim ben ona. Hindi o ya.
Hindi mi? Yok tavukmuş. Köy tavuğuymuş.
Tamam da bu dirsek o kadar kalın olmaz. Şimdininki kalın olur.
Allah Allah.
Şimdi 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 yeni yünü. Şimdi yünü.
Yeni mi?
Yünü.
He? Ama eee, senin he, dayı senin maşallah var dayının.
Bu aydan sonra inmez.
Dinç.
Evet, evet.
96 yaşında ama baksana adam o senin çıkamadığın merdivenleri tek başına çıkıyormuş.
He?
Senin çıkamadığın merdivenleri tek başına çıkıyormuş o.
Çıkar hoca ya. Ne 56 sene oluyor ziyarayı bırakalı. O da içiyordu.
Oh. Aa. O yaylada mı böyle büyümüş?
Yaylada
Hadi ya.
yaylanın malı o.
Yayla, yayla mal olunca öyle mi oluyor baba? Vay be.
Oğlum sen şimdi yaylada dursan var ya o 200 kilo gelirsin.
Allah Allah.
Yediri yediri yayla yediri. Bu, bu Boyabat ekmeği, bu İstanbul ekmeğini üç tanesini yersin.
Yaylada.
Yaylada yersin. Yavan yiy, yavan.
Allah Allah.
Yediri.
Bir de orada kebap yapacaksın. Of.
Ee,
Bir de kebap yapacaksın yaylada. Bir de kebap yapacaksın diyorum.
ya şey Kargudan gittin mi sen hiç?
Gittim.
Şimdi bunların köyünü tarif ettik mi sana?
Yok. Etmediniz.
Şeyin köyünü biliyor mu?
Kimi?
Meleğin kaynatasını.
Ben halamın köyünü biliyorum.
He?
Halamın köyünü biliyorum halamın.
Ha, Halağın köyü var ha.
Ha biliyorum onu.
Halağın köyüne varmadan bir dereden dönüyor.
Yukarıya doğru gidiyorum. Orada yayla var, yayla.
Evet.
Onların yaylası var. Orada çoğuruyor kurbanı.
Bu.
Ya.
Of.
Bu değil de damadı. Damadı lokum böyle.
Damadı o geçen gittiğimizde olan değil. Ha damadı değildi o. O oğluydu pardon. Damat orada mı yaşıyor?
Damat Kazaklı'da yaşıyor. Oradan da yer almış işte. Orman tarafından.
Ha.
Ya şimdi bizim yer, Çalca'da yer, yerimiz yok ha.
Evet.
O da tutmuş oradan bir yer kapmış. Ev yaptırmış damadı.
Ha. Anladım. O da orada şey yapmış.
Çok çok muhterem bir kardeşleri.
Tanışırız.
Oo. Ha zaman geçti, gün geçti. Geç tanıştık.
Yapacak bir şey yok. Olsun. Şimdi de iyi.
Anam anam rahmetlik o taraf etti oğlum. Kardeşlerim var, dayılarım var, emmilerim var.
Akrabalarım var diye. Her şey var diye tarif etti ama sen şey yapamadın.
Ya işte geç tanıştık. Bu seneyle bu seneyle tam 26 sene oluyor tanışalım.
Neyse olsun. Olsun. Hadi ya.
96 senedir neredesin sen?
Ya.
Ha gelmişler bizim köye gelmişler.
Neyse. Ama sen yoksun.
Babamın merhabalıkları var. Anamın, babamın.
Sen yoksun. Dur şu boncuğa bir bakayım.
Bak hadi.
Kız. Sen neredesin? Kaçak. He? Salatalık.
Evde erkek olmadığı için ekmeğe gitti.
Salatalıkları da nereden buldun kolum gibi?
Pazar şeyden al, marketten aldım.
Evde erkek olmadığı için derken kimse ekmek yemiyor burada. Kim ekmek yiyor?
Sen yemiyor diye ben ekmek yemeyeyim mi?
Sen yiyor musun ekmek?
Yiyorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Günaydın, hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar. Sabahın güzel olsun. Günün aydın, vücutun sağlıklı olsun. Bütün ümmeti Müslümanın. Sade bizim değil.
Maşallah.
Çoluğumun, çocuğumun, torunlarımın, evlatlarımın, bütün komşularımın, hısımımı, akrabamın, telefona bağlanan, bağlanmayan.
Maşallah.
Herkesin günü aydın, sağlığı, sıhhati yerinde olsun, evlerinde huzur, sıhhatli olsun, Allah yardımcıları olsun herkesin, ekmek alıp getirmeyen, kapılarda hastalıktan gidip bakamayan, onları da Allah görsün.
Amin. Ne yaptın? Yine paraları harcadın geldin. He iki.
Şu kırmızı soğanın kilosu bilmem kaç liraydı, 20 liraya düşmüş.
İki. Kız 12 liraya pazarda.
Götüremiyor, niye almadım. Herkes karınca bir şeyin başı bu. Ben gümüş markete.
Kimi? E hani gümüşü sevmiyordun sen?
Ya ne yapacağım? Başka bakkal mı var?
Oradakiler de bıkmıştır.
Hiç bu kan ne yok. Vallahi hürmet ediyorlar. Teyze yazık getirebilir misin?
E sen bana söylesen ben gelir alırdım zaten.
Uyuyor diye kıyamadım.
Ha, bu markette al bırak ben alırım gider de sen niye getiriyorsun? He, yapmış yine sabah sabah bak.
Pikniğe gidelim de dedim bir hava alayım dedim. Yok.
Ne zaman gideceğiz pikniğe?
Bir gidip de şöyle bir dolaşsaydım. Bir mangal yaksaydık bugün.
Ne zaman? E hadi gidelim.
Bir stres atsaydım. Hani buzluktaki şeyle donmuş nasıl çıkartacağım?
Hadi gidelim.
Akşamından yapacaktım.
Ben size cumartesi boşum dedim. Pazar doluyum dedim.
Murat dedi filanca yere gitsek ana dedi.
Ha.
Heh.
E gidemediniz kaldı.
Ben de dedim akşam söylemedim oraya Süleyman'a unuttum dedim.
Ya bana söylesen ne söylemesen ne? En kötü
Ya senin biraz planların vardı bir yere neye gidiveriyorsun dersin ben boşa kalırım. Çıkarttığım şey geri sokulmaz.
Yo ben seni bırakırım en kötü. Ne olacak ki yani 10 dakikalık ya.
Nasıl ben bıraktım ben sen olmayınca benim ne işim orada?
Niye?
Ya bırak şöyle tatlı dursun konuşmaya.
Hı, dassuz dutsuz konuşmayı. Baksana hemen hemen hırpaladı bizi hemen. Hemen hırpaladı. Ya demek öyle diyorsun ha kral. Köy köy güzel olur. Köy köy havası iyidir. Köy havası iyidir. Bak adamlar müteahhitler gelmiş herhalde. Bakıyorlar.
Ya işte böyle.
Ya öyle diyorsun abi ya. Ne yapacağım be ağabeyim? Bizim de kurbanımız payımız buymuş. Ne yapacaksın abi? Yani kime ne diyeceksin? Kime ne anlatabilirsin ki? İnsanları
Ya herhalde iki oğlu var.
ha hay maşallah.
Dört kızı var.
İki oğlu dört
Kızları evlat ya.
maşallah.
Bakıyorlar analarına, babalarına.
Dün akşamki gittiğimiz kızı değil mi?
Kızı ya.
Ha.
Şey Fatih'inki de hanımı. O uça
Tam Fa Fatih'inki torunu.
Fatih ki torunu işte.
Ha.
Karının kızı.
Anladım. Güzel güzel. Güzel olur.
Sen baya Üsköy'deki evi görsen Fatih o
Yapmış ha.
yok.
Allah'ım. Allah.
Çok güzel. Onun da orada kebap yeri var.
Fatih'in de. Ulan Fatih neymişsin sen la?
Ya. Ev burada. Orada da kebap yeri var.
Vallahi mı ya?
Ya.
Hay maşallah ya. Görüyor musun lan Fatih?
İşe gitmeyecek yatar.
Ah babam ah. Sen köyde daşa mı oturdun, başa mı oturdun? Ya birinin ahını mı aldın?
Ve köye az kaldı mıydı? Bir alo diyecek. Her şey hazır olur.
He.
İki saat, üç saat sonra da kebap çıkar.
Oh.
Onda öyle sistem var. Yani sözü geçiyor.
Dayının.
Damadın tabi damadına sen etti mi arabası var. Gidiyor filanca köyden alıyor geliyor.
He.
Hemen evinin önünde kesiyor. Hemen sırıva takıyor.
Oh.
Evinin altında da kurban yeri çoğulması var.
He. İşi biliyor yani.
İşi biliyor.
İşi biliyorsa tamam sıkıntı yok kralım. Bakarız inşallah bir gün gideriz.
Ya oğlum sen ona göre ayarla üç gün mü dört gün mü dolaşıp gelirsin.